Oo, yakışıklı maşallah. Oh.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, ülkenin en özel eğitim merkezlerinden biri olan DOSD Meram'da özel çocukları ziyaret etti.
Şimdi bu biber Adnan'ın, bu buradan çıkınca Adnan yiyecek onu. Anlaştık mı Adnan?
Başkan Kavuş, on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla eşi Feyza Kavuş ile birlikte gerçekleştirdiği ziyarette özel çocukların derslerine katıldı. Oyunlarına eşlik etti ve onlarla birlikte pasta yapıp spor etkinliklerine katıldı. Özel çocuklar renkli görüntülere sahne olan ziyarette başkan amcalarıyla bir araya gelip oyun oynamaktan dolayı bir hayli memnun kaldı.
Annene, annene yardım ediyor musun evde? Aferin. Olmuş mu?
Özel çocukların ve ailelerin haftasını kutlayan Kavuş, engellerinden dolayı yaşamlarını zorlu şartlarda sürdüren tüm engellilerin ve ailelerinin daima yanında olduklarını yineledi.
Bugün anne babaların söylediği cümleler hep şöyleydi. İyi ki varsınız, iyi ki böyle bir tesis yapıldı. Evde çocuğun hayatı değişti, günlük yaşamdaki kalitesi arttı gibi ve buna benzer birçok olumlu cümleyi direkt yüzlerinden duymak gerçekten onur ve gurur vericiydi. Bugün aslında onun mutluluğunu yaşıyorum. Bugün anladık ki bizim bu işlere daha da ileriye götürmemiz, örnek olmamız gerekiyor. Ektiğimiz tohumlar bugün fidanlarını, fidelerini vermeye başladı. İnşallah yakında meyvelerini de yiyeceğiz.
Başkan Kavuş ayrıca eşi Feyza Kavuş ile birlikte ziyaretlerinde pazar günü kutlanacak Anneler Günü sebebiyle DOSD Meram'da eğitim alan çocukların annelerinin gününü kutladı. Her birine çiçek takdim etti. Aileler de ziyaretten duydukları mutluluğu dile getirdi.
Anneler gününüz kutlu olsun. Eyvallah.
Sağ olun.